Öncelikle ben GAVUR İZMİRLİ olmaktan onur ve şeref duyuyorum. Sayın Tunç Soyer Başkanımızın önderliğinde, Halk TV'nin ev sahipliğinde deprem için toplanan bağışlar, dayanışmayı gördüm, gözlerim doldu. Ağladım. Dayanışma, halk dayanışması böyle olur. Hiçbir kamu kurumundan en ufak bir yardım ve destek olmadan. Halk dayanışması budur. Devletin bir cebinden alıp bir cebine koymak değildir. O zaten devletin parası. İktidar bundan rahatsız olduğu için, halk dayanışmasının iktidarın önünde olduğu için Halk TV, KRT, Fox TV, Tele1'e cezalar yağdırıyor. Halkın dayanışmasını, kendisini geçtiğini göstermemek için.
Likey.